Her şey ücretli. Yani oradaki Yalova'daki o yöneticiler var ya, <laughs> çok hesaplı ya, her şey hesaplı. Çok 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 gidiyor ya, çok çok. Gerçekten. Ama sizin elinde hiçbir şey olmadığı gibi davranıyorum, değil mi? Aslında bana destek veriyorlar ya, oradaki sevgili arkadaşlarım. Yani devam edeceğim. Tıpkı bunun gibi, bakın bunun gibi. Yani mesela aramızda size soracağım. Aramızda ya İsa Mesih'in adıyla dua ettiniz, iyileştiniz. Bunu yaşayan var mı aranızda? Var mı? Evet. Evet. Değil mi? Var. Herkes var. Değil mi? Var mı Ali? <laughs> Yani herkes var. Yani bakın bunlar var. Biz sadece imanla, yani iman derken Tanrı'nın yaptıkları, İsa Mesih'in yaptıkları, İsa Mesih'in sözüne iman ederek biz anlıyoruz, ona göre lütuf diyoruz ama mutlaka mutlaka ücret vardır. Bedelini biri ödedi. O da İsa Mesih. Yani ikinci onun güçsüzlük var ya, bize bir türlü lütuf etmek için, bize bedava bir şey vermek için o çok acı çekerek ödemek için böyle yapıyordu. Yani kendisine yardım eden melekler onun yanında olsaydı, o kadar çok sayıda melekler onun yanında olsaydı, yani Romalılar, Roma asker geldiler ya, he? Onlar geldiler ya, yani başkâhinlerin evinde olan askerler geldiler ya, bunlar geliyor ama asla asla İsa yakalamaz. Çünkü melekleri itiyor. Değil mi? Ama güçsüzlüğü seçti tekrar. Seçti. Ona göre yakalandı. Ve düşün ya, yine kamçılıyor ya, değil mi? Kamçılıyor. Kamçıladığı zaman bakın mesela şöyle var ya. Sizde mesela bir türlü ameliyat olduğu zaman nasıl oluyor? Uyuşturucu gibi bir şey, iğne oluyor ya.
Narkoz.
He. Mesela öyle şeyler var ya. Öyle olduğu zaman yani acı hissetmiyoruz, değil mi? Hissetmiyoruz. Yani şimdi kan akıyor, ondan sonra şeyler iğne gidip geliyor, böyle oluyor ama hiçbir şekilde olduğu gibi sadece duruyor, hissetmiyor, değil mi? Tıpkı bunun gibi. Yani biz de bu iğneyi kullanarak insan bile yapabiliriz. Tanrı kendisi güçsüzlüğü seçmeseydi Yani melekler ona yardım edebilirdi. Melekleri hiçbir şekilde ya ağır çekmesin diye bir şey yapabilirdi İsa Mesih'e kamçılandığı zaman. Ama bunu yapamadı. Yapamadı. Yani kamçılanıyor, kamçılanıyor, kamçılanıyor. Acı çekiyor, acı çekiyor. Kan akıyor, acı çekiyor. Yani bir kitapta ben okudum. Orada yani İsa Mesih'in yara var ya, yara için çoğul kullanmıyor. Kullanılmadı. Yani yaraları demiyor. Yani kamçılandığı yaradan bahsediyor. Sadece yara olarak geçiyormuş. Yani bizim kullandığımız 1. Petrus 2:24'te çoğulluk tek ekil oluyormuş. Tek, tek. Çoğul değil, çoğul ek değil, tek olarak. Yani neden? Yani o kişi anlatan kişi nasıl anlatıyor? Yani o kadarı kamçılanıyor, kamçılanıyor ve sürekli, yani bakın şimdi burada kamçılanıyor, kamçılanıyor, sürekli kamçılanıyor. Burada şimdi demir gibi şey duruyor ya. Kazıyor, kazıyor, kazıyor. Evet, bir an devam edince, devam edince tamamen yaralar birleşiyor diyor. Birleşiyor. Ona göre tek bir yara olarak kabul ediliyor. O kadarı, o kadarı acı çekti. Bu bir ücret, bedeldir. Bedelini kendisi ödedi. Yani buna daha önce, onun gelmeden önce, yani onun gelmesinden önce, İsa Mesih'in gelmesinden önce bile, yani mesela siz biliyorsunuz İlyas olsun. He? İlyas olsun. Daha önce peygamberler vardı. Yani Musa'nın döneminde olsun. Hastaları iyileştiriyor değil mi? Bunlar için, herkes için bu yani tarihin başlangıçtan bugüne kadar bütün Tanrı'nın ismiyle iyileşenlerin hepsi, hepimiz ve için ödenen bedeli vardı. Bu da 2000 yıl önce İsa Mesih'in ödedi. O kamçılanarak eski adamların hastalığı olsun, yani kendisinden sonra gelecek bizim için bütün hastaları kendi yarayla, yaraları değil, yarayla birleşmiş olan bu yarayla ödedi. Ödemesini bekleyenleri bekleyerek, tıpkı ödünç diyen şey kavram var ya, ödünç, ödünç. He? Ya ben yarın ödeyeceğim mesela. Ve onu bugün evet götürüyorum değil mi? Ekmek yarın vereceğim ya, bugün götürüyorum değil mi?
Tıpkı bunun gibi İlyas döneminde, Musa'nın döneminde İsa gelmeden önce olmasına rağmen nasıl oluyor? Onları iyileştiriyor. Mutlaka bir bedeli gerekiyor. Bu da ta ileride. Yani onlar gerçekten bilmiyordu. Ta ileride bir gün gelecek o kişi, Mesih diyen o kişi, o kişi gelecek. Onun kamçılanacağına buna dayanarak iyileşiyorlardı. Bugüne kadar. Öyle. Yani diyorum ki ikinci onun güçsüzlük kendisi tekrar seçti. Neden? Bütün insanlığı kurtarmak için. Gerçekten. Biz ona göre kurtulduk. İman ettik, kurtulduk. Bizim tarafımız çok kolay. İman ediyoruz. İman ettik. Kurtulduk. Değil mi? Yani iman eden bir içimizde nasıl, nereleri var? İsa Mesih, şimdi İsa Mesih'in söz bizde duruyor. İsa Mesih'in söz nasıl biz anlıyoruz? İsa Mesih'in bedeni olarak anlıyoruz. Yani bu sadece biz yani öğreti değil. Gerçek, gerçek değil mi? Bizde İsa Mesih'in bedeni duruyor. O zaman İsa Mesih'in bedeni nasıl? İsa Mesih'in bedeni nasıl? Bakın, İsa Mesih'in bedeni. Yani benim bedenim nasıl? Ben burayı size göstermek istemiyorum. Bu tarafta bir yara var, yara. Bir tane yara, bu kadar yara var. Yani ben 7 yaşındayken, ilkokulun birinci sınıftayken, yani okuldan eve dönüyordum. Evet, yere düştüm. Ondan sonra yara oldu. Hala duruyor. İz duruyor, iz duruyor. Burada duruyor. Göstereyim mi? <laughs> Gerek yok değil mi? Böyle duruyor. Yani benim yani yaşımı söylemeyeceğim. İnternette olduğu için <laughs> söylemeyeceğim. Benim bugüne kadar, evet, bu bedenim yani annemin rahminden itibaren bugüne kadar devam ediyor. Bugüne kadar geldi değil mi? Benim bedenim bugüne kadar geldi. Benim bedenimde o günden itibaren olan şeyleri, geçmiş olan her şey bedenimde duruyor. Değil mi? Hatıra olarak düşünebiliriz değil mi? Tıpkı bunun gibi İsa Mesih'in bugünkü bedeni var ya. Onda ne var? İsa Mesih insan olup dünyaya geldi. Ondan sonra bir gün kamçılandı. Ondan sonra çarmıha gerildi. Öldü.
Ve aynı beden olarak aynı bedeni tekrar alıp dirildi. Ve göğe alındı. Ona göre ve göğe alındı ve Tanrı'nın görkemine sahip olduğu için, sahibi olduğu için onun bedeni ona iman eden herkesin içinde beraber aynı zamanda duruyor. Şimdi ona göre biz kilise nasıl? İsa'nın bedeni değil mi? İsa'nın bedeni oluruz biz kilise olarak. Öyle. İçimizde İsa Mesih'in bedeni. Dediğim gibi sizde olan İsa Mesih'in bedeni nasıl? Bir gün öldü. Bir gün dirildi. Yani bizde duruyor. Yani ona göre diyorum ki biz de iman ettik. Biz de İsa Mesih'le beraber bir gün öldük biz. Eski Ali, eski Ayşegül öldü diyoruz. Onunla beraber. O bizimle. Ona göre onunla beraber öldüğümüz biliyoruz, kabul ediyoruz. Ama hala İsa Mesih'e iman etti, o ölmedi. Ama biz İsa iman ettik, İsa bizimle duruyor. Ona göre biz İsa ile beraber öldük. İsa ile beraber. Yani ona göre asla asla yasa bizi suçlamıyor. Biz günah işliyoruz ama bu günah için bedelini ödedik. Yani borcunu ödedik biz. Ama günah aynı şekilde günah, yani bizden, yani Hristiyanlardan az günah işleyen insanlar oluyor. Bazen dünyada imansızların içinde çok iyi adamlar oluyor yani. Günah fazla işlemiyor, her zaman iyilik yapmaya çalışıyor. Ama maalesef onlar içinde ölüp dirildi ve göğe alındı. Ondan sonra kendisiyle beraber olan İsa Mesih'in bedeni yok. Ona göre onların eski Mustafa, eski Murat, eski Ayşe, eski Fadime, eski Fatıma ölmedi onlar. Ona göre kendileri kendi yaptığı günahları kendi bedelini, ücretini ödemek zorunda kalıyor. Nasıl ödeyebiliriz? Cehennem. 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 Ona göre Tanrı İsa Mesih gönderdi. Ondan sonra bizi kullanan nasıl ne diyor? Gel, gel, gel. İsa'ya gel. İsa'ya iman et. İsa'ya iman edeceksiniz. Siz İsa'nın bedeni sizde duruyor. Siz yeniden doğacaksınız. O zaman biz kurtuluyoruz diyoruz. İsa'ya iman eden hepimiz günahın bedelini ödedik biz. Öyle.
Öyle oldu. Değil mi? Ya bakın şimdi İsa Mesih'in birinci güçsüzlük, ikinci güçsüzlükten bahsettim. Bakın şimdi o aynı İsa Mesih'in bedeni bizde durduğunu, bizde olduğunu ben söyledim size. Bakın biz kimliğimiz nasıl? Yani iman etmeden önce tabii ki kendi isteğimize göre yaşayabiliriz. Yaşıyorduk. He? İsteklerimiz yani başka, yani İsa'nın bedeni bizde olmadığı için sadece ben vardı. Ben, ben. Hiç kimse yok. Ben var, ben. Ama artık ben varken bu ben diyen bir şey eski ben, eski ben değil mi? Eski benliğim, eski benliğimiz. Ve İsa Mesih'in bedeni bizde olduğu için bu İsa Mesih'le birleştiği olan ben, yeni ben. Yeni değil mi? Yeni ben öyle oldu. Yani İsa ile birleşen bir yeni biri olarak duruyor. Yeni biri olarak İsa nasıl oldu? İkinci, birinci güçsüzlük bizde yaşıyoruz. Ya birinci güçsüzlük denemek için, birinci güçsüzlük içinde bunları denemek için biz İsa'ya iman etmek gerek yok. Zaten bu dünyada herkes güçsüzsüz. Gerek yok. Ama İsa Mesih'in ikinci güçsüzlük var ya. Bunu İsa iman edenler sadece deneyebilir. Neden? Onun bedeni bizde duruyor. Onun bedenini yiyoruz içimizde. Yani onun sevgisini daha çok kabul ediyoruz. Yani zaten kendisi bizi sevdiği için o kadarı zorluk içinde acılık çekti ya. O kadarı kötü işleri yaşadı ya. Hiçbir şekilde suçu yoktu ama başkaları kamçıladı, her şey yaptı. Değil mi? Yani bunlar hepsi bizim için. Bizim için yaptı. Bak şimdi biz sevdiği için bunu yaptı ve aynı kişinin bedeni, yani kendisi bizde duruyor. O zaman biz sadece kurtulduk. Burada bitirelim mi? Hayır tabii ki. Neden bu dünyadayız? Neden bu dünyada? Ben kurtuldum. Hayır. Ya biz gerçekten İsa'ya dua ederek daha çok dünyada bereketli yaşayalım. Yani Tanrısal bereketli, Tanrı gerçekten her şeyden ya hastalık olunca iyileştirelim. Ondan sonra yani biraz kötü işleri olunca o halletsin ya dua ederek mesela. Bunu yaşamak için mi?
Tabii ki biz bunu görüyoruz ara sıra, değil mi? Ama diyorum ki gerçekten neden bu dünyadayız iman ettikten sonra İsa'nın bedeni içinde İsa'nın sevgisi oluyor. Ama biz bunu daha çok gerçekten kabul etmeyince sadece duruyor. Ama biz İsa'yı daha çok tanıyoruz, deniyoruz ve İsa'nın bedeni bizde gerçekten bizi etkiliyor. O zaman İsa'nın bedeni daha çok birleşiyoruz. O zaman İsa'nın ikinci güçsüzlük vardı ya. İkinci güçsüzlük bizde çıkmaya başlıyor. Bizde. Yani İsa Mesih gibi. İsa Mesih gibi. Bak şimdi. Yani ilk önce bir şey okuduk ya. Yani kısaltıyorum. Şimdi Ali var ya, Ali. Ondan sonra burada tip olarak hemen hemen aynı. Ayşegül var ya burada. He? Ondan sonra şey, bu diken şeytanın meleği diyor. He? Bu hükümetinin de şeytanın meleği. Yani bizi zulmeden insanlardan bahsediyor. Paulus'un döneminde Paulus en zulmeden insanların kimlerdi? Yahudiydi. Ya Paulus kendisi Yahudiydi değil mi? Kendisi her yere gittiği zaman ilk önce havralara gitti. Havralara o günkü. Orada müjdeliyordu. Ama onların bazıları çok etkilenerek İsa'ya iman ediyor. Yine bazıları taşılıyor. Ondan sonra Paulus'u öldürmek istiyor. Devam ediyordu. Ama Paulus'un içinde ne vardı? Onlara karşı sevgi vardı. Devam ediyor. Neden? O sürekli İsa'yı tanıyor. Daha çok tanımaya başlıyor. Daha çok tanıyor, tanıyor. Ona göre onun için, Paulus için artık düşmanı yok. İnsan olarak düşmanı yok. Kendisini öldürmek isteyenler için hiçbir şekilde düşmanlık hissetmiyor. Duymuyor. Ya biz daha bugün illa söyledik ya, orada düşmanlığı yok ettik falan ettik de, yani buradaki düşmanlık bizden nefret eden insanlardan hiçbir şekilde asla bahsetmiyor. Biz sadece şeytandan nefret ediyoruz. Biz kötü ruhtan nefret ediyoruz. Biz bizim için küsen, bizim için bize karşı küsenler var ya, onlar bizim düşmanımız değil. Bizi öldürmek isteyenler var ya, bunlar bizim için düşmanımız değil. Yani bazen var ya, dünyada ne var? İntikam var ya, intikam. Bazen filmlerde böyle şeyler var ya. Yani babası var ya, babası öldürülüyor, çocuk küçüktü, büyüyor ve bir gün yola çıkıyor. Yani <laughs> düşman intikam alıyor. Yani böyle şeyler çok Teşvik verici gibi. Ya böyle olmazsa sen gerçekten onun çocuğu musun? Mesela sorguluyor gibi. Öyle şeyleri var ya bizde. Ama bu dünyasal, bu gerçekten bedene ait olan İsa Mesih ile alakası olmayanların dünyada oluyor. Bizim için gerçekten bizi seven İsa Mesih'in bedeni içinde duranların dünyasında nasıl oluyor? Biz de asla asla herhangi insandan nefret etmiyoruz. Sevmemek yok bizde. Bize sürekli düşmanlık yapan biri bile onun için sürekli dua ediyoruz. Evet, tabii ki zor, zor olabilir bizim için. Ama yapabiliriz. Neden? İsa Mesih bedeni bizde duruyor. İsa Mesih bedeni daha çok yemek olarak, yaşam olarak alıyoruz. O zaman biz de yaparız, yapabiliriz. Bunu yapıyoruz. Paulus zaten bundan bahsediyor. Diken şeytanın meleği sürekli, Yahudiler sürekli kendisini saldırıyor, saldırıyor. Bu da çok güçsüzlükte kalıyor. Güçsüzlük. Yani harikalar yapıyordu. Hastaları iyileşiyor. O kadar güçlü görünüyor. Ama onlara karşı hiçbir şekilde, yani ben müjdeliyorum ya bana taşıyor. Evet. Lanet olsun. Hiçbir şey yapmıyor. Öyle. Ya biz de düşünüyoruz ya. Ya gerçekten yaşayan Rab'be tapınıyoruz. İsa Mesih gerçekten bizi kurtardı değil mi? Ona göre ona tapınıyoruz. Yani acaba gerçekten, gerçekten biz insan olarak şöyle düşünebiliriz. Yani Tanrı bize bir türlü izin verseydi. Mesela bizi sürekli nefret ederek Tanrı'nın kilisesine karşı, kiliseye karşı, Tanrı'nın kilisesine karşı sürekli karşı duran insanlar varsa onları lanet edebilir. Biz yetki verseydi. Bazen öyle düşünebiliriz. Ama diyorum ki asla böyle olay olmuyor. Çünkü İsa Mesih ilk önce bizi sevdi. Ve bizi sevdiği bütün hatıraları onun bedeninde duruyor ve onun dirilmiş olan bedeni şimdi bizde duruyor. Ve İsa Mesih'in bedenini biz gerçekten öğrenerek onun sevgisini öğreniyoruz. Hiç kimse düşman olarak almıyoruz. Ona göre Hristiyanlar için intikam kelime bile uymuyor. İntikam yok bizde. Ya bazıları istemeyerek bize ya düşmanlık yapıyor, yapıyor. İsteyerek, bilerek yapıyor. Ama onun için sadece biz dua ediyoruz. Tabii ki zorluk çekebiliriz. Neden zorluk çekiyoruz? Sen yeniden doğdun. İsa'nın bedeni sende duruyor. Ama sen Daha çok güçsüzlükte kalmak gerekiyor. Bu güçsüzlük sevgi güçsüzlüğü. Sevgi. Sevdiği için ona karşı güçlü olmuyorsun. O anlamayarak, bilmeyerek, senin onu ne kadar sevdiğini bilmeyerek, anlamayarak seni saldırıyor. O zaman sen de biraz güçlü olursun. O zaman ne yapacaksın? Ona karşı sen de küfür edeceksin. Ama biz asla öyle olmak istemiyoruz. Yine güçsüzlüğü seçiyoruz. Onu severek. Evet, tabii ki bazen biz tuvalete gidip ağlayabiliriz. Yani ben de insanım ya, ben her zaman yani ben de onu dövmek istiyorum, onu vurmak istiyorum ya. Ağlayabiliriz. <laughs> Yani mesela gerçekten yani Türkiye'de bence hemen hemen aynı olacak bence. Yani Kore'de de askerlik şey var ya. Ben de askerlik döneminde nasıl oldu? En çok orada kiliseye gitme diyorlardı. Ben kıdemli askerler, onlar benim kıdemlilerim. Neden? Kiliseye gidip döndüğü zaman yani daha çok sivilden etkileniyor ya. Sivil havadan etkilenerek ya sen askerisin ya, ama aslında onlar var ya pazar günleri ya yine de şeyleri içinde, askerler içinde işi oluyor ya. Ama sen küçüksün ya, sen bu işi yapmak gerekirken sen kiliseye gidiyorsun, senin olmadığı zaman ben yapmak zorundayım. Bunun için izin vermek istemiyorum. Ama mesela o günlerde ben gidiyorum, gidiyorum, dönüyorum, geri dönüyorum ya. Kaçmak yok, değil mi? Kaçarsam yine çok daha en çok berbat olacak, değil mi? Kaçmak yok. Geri dönüyorum, dövmeye başlıyorum. Gerçekten yakın dövüşü. <laughs> Yani tuvaletin arka tarafında bir boşluk var ya. He? Orada yani koku geliyor. He? Aynı zamanda koku geliyor. Yani ben burada duruyorum. Yani hatta benden yaş küçük. Ben biraz yaşlandım, askere gittim. Ben burada duruyorum. Ben de 3 yaş küçük olan biri bana yumrukla aha, ne oldu ya? Ne olsun? Yani böyle gerçekten bir türlü boxing var ya, boxing. He? Boxing oyuncu gibi. He? Yani şeyler gibi sürekli vuruyor. Ondan sonra bana yalvarıyor. Lütfen sadece bir kere bile kiliseye gitmeyecek. Evet, gideceksin, gideceksin ama sadece lafı olarak, lafı olarak, lafı olarak gitmeyeceğim de diyordu. Vurarak. Yani çok vuruldum. Oraya acaba benim yüzüm biraz şişko oldum ya. Bilmiyorum da. Mesela. Yani bakın.
Ama asla asla, ya tabii ki onlar bir türlü haklı ya. Ya asker, asker, zaten asker değil mi? Haklı. Yani vuruyor vuruyor, haklı. Ama yine de ben vazgeçmeyen bir şey var ya. Asla vazgeçemeyen bir şey değil mi? Öyle. Devam. Bakın şimdi burada öyle bazen şöyle olduğu halde onları asla asla nadetlemiyorlar. Onlar için hafta içi daha çok çalışıyor. Onlar iki katını çalışıyor. Ona göre bazen biz daha çok yoruluyoruz. İmansızların önünde. Ya onlar Tanrı'nın sevgi bilmiyorlar. Sevgisini bilmiyorlar. Gerçekten zavallı değil mi? Bize göre. Gerçekten zavallı. Ona göre onları biz sevebiliriz. Biz yani mesela şöyle düşün ya. Burada çocuk var ya, sen olgunsun ya, sen yetişkinsin ya, sen onunla kavga edecek misin? Ya o hiçbir şey anlamayarak seni saldırıyor. Sen çok güçlüsün değil mi? O sana saldırmaya başladı, sen de vuracaksın mı onu? Hayır, olmaz değil mi? Tıpkı bunun gibi görüyorum ben. İmansızlar var ya, onlar zavallı, küçük çocuk gibi. Ne kadar büyük adam olsa da, yani doktor olsa da, he? Ya aile içinde reisi olsa da, her ne olsa da gerçekten küçük duruyor Ruslar açısından. Ya hiç duruyor. Öyle olanlar için biz büyük olarak, yetişkin olarak onlara karış, onlara göre yetişkiniz, dua ediyoruz değil mi? Onlar da lütfen lütfen İsa, o da seni tanısın, sana yüreği açsın. Yani bize göre anlamıyoruz değil mi? Bize göre anlamak için çok zorluk çekiyoruz. Neden İsa'ya inanmıyorlar? O kadar, bu kadar güzel, iyi Tanrı varken neden şeytandan aldanıp İsa'yı Rab olarak kabul etmiyorlar ya? Anlamıyoruz değil mi? Gerçekten anlamıyoruz. Biz şükrediyoruz ki Rab'be iman ettik. Size mutlaka birisi müjdeledi. O da sizi dua ederek etmiş olabilir. Evet. Zorluk çekebiliriz. Yani onlar bilmeyerek bizi düşman olarak alabilirler. Bu dünyada. Gerçekten. Ama biz onları severek, İsa sevgisiyle onları severek Onlara gidiyoruz. Hiçbir şekilde düşmanımız yok bu dünyada. Sadece sevmek gereken, seven insanlar. Biz herkes seviyoruz. İsa Mesih nasıl sınırsız, koşulsuz, karşılıksız sevgisiyle bizi sevdi. Biz de aynı şekilde onun bedenini daha çok öğrendikçe biz de koşulsuz, sınırsız sevgiyle onları seviyoruz. Dua ediyoruz onlar için. Gerçekten işimiz bu. Yani diyorum ki bu dünyada bu işi, yani İsa Mesih gibi biz de onlara karşı o kadar güçsüz değiliz ama güçsüzlük seçmek için bu dünyadayız. Bu dünyadayız. Güçsüzlük seçmek için bu dünyadayız. Bizi o zaman bizi kullanarak Tanrı kendi görkemini, kendi gücünü onlara gösterecek. Onları Tanrı değiştirecek. Biz sadece bu işi yapıyoruz. Evet. Dua edelim mi?